Samsun'da elektrikli motosiklet ile otomobilin çarpıştığı kazada biri ağır iki kişi yaralandı. Kazada bir çocuğun kayıp olduğu ihbarı ise ekipleri alarma geçirdi. Ekipler refüjdeki çalıların arasında kazada kaybolduğu ihbarı yapılan çocuğu bulmak için dakikalarca arama yaptı. Edinilen bilgiye göre İlkadım ilçesi Baruthane yöresinde bu gece saatlerinde meydana gelen kazada Hamza Y yönetimindeki elli beş V B sekiz yüz beş plakalı otomobil, Ceylin K isimli kadının kullandığı elektrikli motosiklete çarptı. Kazada elektrikli motosiklet sürücüsü Ceylin K ağır yaralandı. Olay yerine can kurtaranlar, polis ve itfaiye ekipleri yönlendirildi. Kenan Şara Köprüsü'nün bulunduğu noktada meydana gelen feci kazada bir çocuğun da kayıp olduğu ihbarı üzerine polisler ve zabıta ekipleri yol üzerinde bulunan refüjdeki çalılıklar arasında arama yaptı. Yapılan aramada kayıp olduğu ihbarı yapılan çocuk bulunmazken, aramayı yapan ekipler bu ihbarın doğru olmadığını açıkladı. Meydana gelen kaza sebebiyle karayolu uzun süre trafiğe kapatıldı. Kazaya neden olan araç sürücüsü ve kazada ağır yaralanan elektrikli motosiklet sürücüsü hastaneye kaldırıldı. Yapılan aramada kayıp olduğu ihbarı yapılan bebek bulunmazken, aramayı yapan ekipler bu ihbarın doğru olmadığını açıkladı.